Ay canım.
Canım benim, nasılsın?
Of, kadavra gibi kokuyorsun. Aç şu camı biraz. Bu saatte içilir mi Mehmet?
Sen yokken saatler ileri alındı burada. Haberin yok galiba.
Mehmet.
Üf, tamam be, tamam ya. Tamam. Ya dakika bir fırça başladı ha.
Aman da alıngan damat. <laughs> Vay be, sürprize bak. Uçaklarda da yer yoktu bu kadar son dakika olunca tabii. Milano'da aktarma yaptım. 4 saatte bekledim. Yani perişan. Düşün bak kardeşim için nelere katlanıyorum.
Canım.
Seni çakal. Baksana nasıl saman altından. Ya inanamıyorum ya. Kim bu kız? Tanıyor muyum? Adı ne?
Gümüş.
Ha. Güzel mi?
Bilmem.
Ne?
Bilmiyorum. Yani.
Bunu alacağız. Soyun çocuğum. Niye üzüldün Gülsün?
Yok bir şey.
El alem görecek Gülsün.
Ay sinirim bozuldu, geçer şimdi.
Ne oldu Gülsün abla?
Kendi nikahım geldi aklıma.
Hiç görmedin, hiç tanımıyorsun.
Evet.
Kız da seni görmedi.
Yok aslında gördüm. <laughs> Görmüşüm herhalde. Gördüm ya, bu Afyon'da mermerde çalışırken filan. Dedemin uzaktan akrabasıymış.
E tanıyorsun o zaman.
Tanımıyorum canım, nereden tanıyayım?
Kız da seni tanımıyor.
Ama ne bileyim abla.
Konuşmadın mı?
Konuşmadım. Ne konuşacağım? Kalkmış gelmiş işte, ben mi gel dedim yani.
Hah, kim dedi?
Abla, senin uçak sersemliğin henüz geçmedi değil mi?
Hı.
Kim diyecek? Tabii ki dedem.
<laughs> Mehmet. Ay bak bak, bazı şeyler vardır ki başkalarına sorumluluğunu atarak kurtulamazsın. Ya sen nasıl izin verebilirsin böyle bir şey ya? Hadi kıza acımıyorsun. Kendine de mi acımıyorsun? Bak ben bir çıngar koparırım ki dedem bile ne olduğunu şaşırır ha.
Yapma.
Niye?
Benim için yapma. Benim için zaten fark eden bir şey yok ki. Pınar.
Hı.
Ben bir kuyunun dibindeyim. Kimse de beni çıkaramaz. Madem böyle olması gerekiyor, varsın böyle olsun.
Peki kız?
Şu anda kimseyi düşünecek durumda değilim.
Mehmet. Yoksa sen bu kızla bir şeyler mi karıştırdın ha?
Ne alakası var ablaya?
Ya bak ben senin ablanım. Varsa bir şey söyle ha.
Pınar, sinirlenmeye başlıyorum bak.
Ay tamam peki tamam sordum. Aa, sormak da mı suç? Hah. Bak görüyor musun? Unutuyordum hediyeni. Ay dayanamadım, yolda biraz yedim.
Çikolata mı?
Evet.
Oo.
İdare et artık.
İdare ederiz.
Safiye Hanım, sizi ben şöyle en başa alayım. Sen de yanına otur kızım.
Bekle Berk.
Mehmet nerede?
Baba sana sormadan ben izin verdim. Nikahtan önce arkadaşları bırakmamışlar.
Nasıl olsa bundan sonra hep beraberiz, değil mi ya?
Gel kızım gel. Kapıyı kapat.
Alıştın mı?
Sayenizde.
Alışırsın, alışırsın. Söyle bakayım sen neler yapıyorsun?
İşte üniversite olmadı malum.
Niye?
Aslında olabilirdi de. Anneannemi bırakamadım ben o zaman.
Nikahtan sonra gideceğim diye tutturdu. Nasıl yapacaksın?
İşte kafasına bir şey takınca öldür Allah değişmez artık.
İnatçı yani.
Hem de ne inatçı.
Merak etme. Gider görürsün. Ben getiririm onu buraya arada. Bunlar dert değil. Halk eğitimde neler yapıyorsun sen?
Dikiş nakış dersleri veriyordum. Makreme öğretiyordum. Aslında biz hiç boş durmayız. Gerçi biraz ters oldu o iş. Ben buraya gelince öğrencilerde kaldı.
Söyleriz başka hoca gönderirler. Senin yerini tutamaz ama artık idare etsinler. Gelinimiz bize lazım.
Aslında burada halk eğitim varsa
Varsa gidersin evladım.
ben müsaadenizi isteyeyim.
Otur bakalım da biraz konuşalım. Gülsün aklıma getirdi. Bak her şeyi düşünemiyor insan. Haber verdirttim, Kumbağ'daki yazlığı hazırlattım. Gider kalırsınız birkaç gün. Balayı diyorlar ya şimdi. Medya Hanım'la 27 sene evli kaldık biz. Çok özlüyorum rahmetliyi. Biz evlendiğimiz zaman yoktu bu yeni adetler. Birbirimizin yüzünü ilk defa nikahta gördük biz. Ama bak sevdik de saydık da. Ömrü vefa etmedi bugünleri görmeye. Ben onun namına da seviniyorum. Bu evde çocuk sesini özledim. Onların bir bıcır bıcır hali vardır ya, hayatta en güzel şey. Allah size de kısmet edecek inşallah. Şimdi konuşacaklarımız aramızda.
Başımla beraber.
Allah korusun. Kızım yeni gelinin üzerine biraz daha gelirler. Bu böyledir. Dünya böyle kurulmuş. Bu evde benim her yerde gözüm kulağım vardır. İlla olacak diye bir kaide yok. Fakat diyelim ki bir şeyler oldu. Hiç üzülmeyeceksin, tamam mı yavrum?
Tamam.
Bundan sonra sen benim kızımsın, ben de senin dedenim. Anlaştık mı?
Anlaştık dedeciğim.
Aferin. Bu çocuğu sen adam edeceksin. Ben buna eminim.
Meral, sen işin bittikten sonra şu bardakları bir kontrol et.
Baş üstüne.
Mumlar tamam mı?
Tamam efendim.
Oldu değil mi?
Hoş geldiniz, buyurun efendim.
Sağ olun.
Oo, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Buyurun. Geç kaldın.
Kıyıldı mı nikah?
Oo, nikah bitti, çocuk doğdu, askere göndereceğiz. Geç hadi geç.
Affedersiniz. Mehmet. Oğlum açsana kapıyı. Mehmet. Mehmet. Mehmet gitmiş.